Şimdi siz doğmadan önce herhangi bir şey olduğunu biliyor muydunuz kızınızda?
Yok, doğum anında öğrendik biz hocam. Hatta doğumun 2 saat sonrasında öğrendik.
Hmm.
İlk doğduğu anda elinde bir eğrilik vardı. Dirseği fark edilmedi ilk başta. İkinci saatlerinde genel kontrolünü yaparken çocuk doktoru kolunu fark etti. Ondan sonra biz de arayışımıza başladık.
Eğriliği nasıldı? Aslında onu tarifleyelim. Elini arkasında tutuyordu galiba. Bayağı arkada.
Şu el buraya kadar yapışık bir şekildeydi. Hani alt kısmına böyle yengeç gibi gelmişti ve bu kolun ön kolda eğriliği vardı.
Evet, eğriliği vardı. Bir de aslında eli arkaya bakıyordu.
Hani tabii şu şekildeydi.
Hı hı.
Yani hem dönüklüğü vardı ve sadece iki parmağını kullanabiliyordu. Baş parmağını ve işaret parmağını. Diğer üç parmağı sabit şekilde kalıyordu.
Hı hı. Ondan sonra ilk şoku atlattınız herhalde. Sen ne hissettin gördüğün zaman?
Yani ben daha sonra en son öğrendim. Korkmadım. Hani beklemediğimiz bir şeydi. Ama her şeyden önce her şey erken teşhis bizim için daha önemli oldu.
Yani ondan sonra herhalde orada filmler çekildi.
Değil mi? Evet.
Tabii evet hocam.
Ondan sonra ya aslında hani bazen detaylı ultrason yaptırıyor insanlar, bunların bazılarının farkında oluyorlar ama bazen detaylı ultrasonda da fark edilemeyebiliyor.
Biz de yaptırdık hocam. Evet.
Ama yine de yani sağlıklı güzel bir çocuğunuz oldu. Aslında ben hani size hep böyle yaklaşımınız için çok teşekkür ederim.
Evet, çok şükür.
Yani bir kere çoğu insan aslında bunu yapamıyor. Siz her şeye rağmen hiç mutluluğunuzu bitirmediniz. Çünkü gerçekten çok güzel bir çocuğunuz var. Bunun mutluluğunu yaşamak lazım. Her geldiğinizde ben sizden o elektriği aldım. Çok önemli bir şeydi bu. Yani hep ailelere söylüyorum. Bazıları ağlıyorlar, sızlıyorlar. Ya böyle mi dünyaya geldi? Ya çocuğumuz böyle mi oldu? Ya Allah'tan gelen şey, yani değiştirebileceğiniz bir şey yok. Çok güzel bir durum var. Bunu niye kötüye getiresiniz ki? Yani hani
Ya bizim can parçamız hocam yani neşe kaynağımız.
Tabii tabii hocam.
İyileşmesi için de elimizden gelen her şeyin fazlasını yapacağız.
yo yo zaten yapıyorsunuz da farkındayım. Ondan sonra beni nasıl buldunuz? Nereden buldunuz?
Sosyal medyadan bulduk açıkçası.
Hı hı.
Bir gün öncesi mesajlaştık sekreterlerinizle. Ertesi gün muayeneye geldik.
Evet.
Bir kereden gelişti her şey. Hani şans eseri.
Aslında siz bana çok küçük zamanda geldiniz. Kaçıncı aydı?
Tabii.
Birinci, üç buçuk ay.
3,5 ayda. İlk 3,5 ayda geldik biz hocam.
Hı hı. Ondan sonra biz size bir aslında atelleme ve egzersiz başladık.
Evet, evet.
Evet, evet direkt geldiğimiz gibi başladık.
Aslında çok önemli bir şey bu. Yani hep ailelere söylüyorum. Bu tedavinin bütün şeklini değiştiriyor aslına bakarsan. Siz de aslında başladıktan sonra bunun ne kadar etkili olduğunu gördünüz galiba.
Gördük.
Evet.
Bizde şöyle oldu hocam, biz size gelmeden önce 13 tane doktor gezdik. Buradan Edirne'de yaşıyoruz. Ankara'ya kadar tüm illerde hangi doktoru gördüysek, duyduysak gitmeye çalıştık. Sizinle şans eseri eşimle telefonda bu rahatsızlığı tam teşhis konmamıştı dahi o zaman. Araştırırken denk geldik. Ve şöyle bir şey diyebiliriz. Türkiye çapında hani sizin kadar kendine güvenen bir doktor bize denk gelmedi. Çünkü kızımız size geldiğinde hem eli eğriydi hem kolunda kemiğinde eğrilik vardı. Biz ameliyatını yaptırmadan atel tedavisiyle elini düzeltmeyi sizinle başardık. Hani bu bizim için çok önemli bir şeydi. Ve her adımında biz duygulanıyoruz. Hani kızımız küçük bir şey yaşadığında, hani bir meyve ağacı nasıl bir her meyvesini arttırdığında sahibi sevinirse biz de kızımızda onu yaşıyoruz. Hani eşim özellikle çok çaba harcıyor ama sizin her yönlendirmeniz bize çok büyük bir adım oluyor.
Yani ben de aslında sizin bu kadar benim söylediklerimi yerine getirip bu işi yaptığınız için teşekkür ederim. Aslında çoğu aile çocuğumun canını acıtacağım. Aa, bu çocuk bunu takamaz. Nasıl takacağım? Yani bu işi hiç sorgulamadan ya bu yapılacaksa yapılacak, canı acıyacaksa acıyacak ama onun iyiliği için bu mentaliteyi çok iyi sağladınız. Yani ben ailecek de bunu sağladığınız için teşekkür ederim. Ve aslında o atel ve egzersiz tedavisi bütün şeyi, tabloyu birden değiştirdi.
Dengeyi çok değiştirdi.
Çok çok fark etti hocam. Çok çok fark etti.
Evet, onlar
Yani bizi bir operasyondan belki kurtarmış olabilir.
%100 kurtardı.
Kurtarmış olabilir yani.
Yani o bir operasyon değil, belki bütün, aslında hep söylüyorum, bu yaşlar düzelme yaşları ve eğilme yaşları. Bu dönemlerde ne yaparsanız o kadar iyi. Ne kadar erken davranırsanız, ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Bu aşamada gerçekten hani sizin yaklaşımlarınız çok önemliydi. Ondan sonra bir ameliyat gerçekleşti.
Hı hı.
Aslında bir tane kemiği eksik.
Beşinci ayda. Hı hı hı.
Evet.
Doğuştan kısaydı.
Yani aslında ve eğriydi.
Hı hı.
Biz kemik nakli yaptık.
Hı hı.
Aslında o kemik, bir kemiği bir kemiğin üzerine yerleştirdik.
Evet.
Dönüklüğünü engelledik.
Hı hı.
Dirseği bir miktar açmaya çalıştık. El bileğini düzelttik.
Hı hı.
Ve yaklaşık bir 6 haftalık alçı süremiz oldu.
Evet.
Hani kırığımız kaynadıktan sonra da artık Bu sefer fizik tedavi işine girdik. Dirseğini hareket ettirmeye çalışıyoruz şu anda da. Ana amaçlarımızdan bir tanesi o. İnşallah birazcık daha olur ama şimdi yaşadığınız farklar neler? Aslında çocuğunuzla neler yaşıyorsunuz? Ve erken tedavinin aslında bu işe ne gibi etkileri oldu? Acaba çocuğunuz daha mı rahat kullanmaya başladı? Yani şimdi yaptırabilir miydiniz bu ameliyatları? Çocuk buna izin verir miydi?
Yok, kesinlikle izin
Yani
Yok, mümkün değildi.
vermezdi. Hı.
ben hep ailelere söylüyorum, kendini bilmeden normalini yakalamak çok önemli.
Evet.
Yani benim elim böyle kardeşim ve bunu algılıyorum ve bunu kullanıyorum. Çoğu çocuk aslında geç yaşlarda inkar ediyorlar veya hani ya küçük bir şeyleri var, onu da yaptırmak istemiyor aileler. Yani ve aile ve çocuk, çocuğun psikolojisini çok etkiliyor ama şu an onun psikolojisinde hiçbir şey yok çünkü bunun normal olduğunu düşünüyor.
Hatırlamıyor.
Evet.
Hatırlamıyor.
Ve lafınızı keseceğim hocam. Yani sizin dediğiniz şu lafı ben çok seviyorum ve her zaman da bunu örnek aldık. Küçükken ağlasın. Küçükken ağlayacak ki büyüdüğünde bunu hatırlamadığında kolu en iyi dereceye gelecek. O yüzden hani aslında biz kızımıza sert davranmıyoruz ama hani ağlıyor. Açıkçası zor bir süreçten geçtik. Ama şu an mesela fizik tedavisini yaparken de kolunu hareket ettirirken de ağlaması bitti. Hani ne kadar küçük yaşlarda, ne kadar erken çağda tedavisine başlanıp özellikle hareketlerini, fizik tedavisini düzenli ağlarcasına, zorlarcasına yapılırsa büyüdüğünde o kadar güzel sonuçlar alıyoruz.
Ya siz 5. ayda mı ameliyat oldunuz?
5. ayda olduk hocam.
5. ayda. Yani aslında insanlar hani riskler konusunda biraz telaşlı.
Evet.
Yani ben de size de söylemişimdir. Bir 5-6. Aydaki riskle eğer çocuğun kilosu ve sağlığı yerindeyse 1 yaşındaki risk arasında çok büyük fark yok.
Evet.
Evet.
Yani o yüzden 1 yaşında şu halinde yürümeye başladığı zaman
Çok zor olur hocam.
içinde kemiğin içinde bir şeyler varken, düşerken, şaşarken ay <laughs> yani
Yok, yok bir şey, iyiyiz. Hoppa.
Uf oldu.
bu yaşta ona sahip hakim olmak çok daha zor.
Bakalım.
Şu an görüldüğü gibi.
<laughs> Evet.
Hocam. <laughs>
Yani alçılama zamanında durmaz. Şu an ameliyat olsaydı eğer alçılama zamanında kesinlikle tutamazmışız, durmazmış.
Tutamazdık.
O zaman yürümüyordu. Sadece şişme bir sandalye koltuğu vardı.
Dönme hareketi vardı.
Bütün 6 hafta boyunca alçılı şekilde orada oturdu. Yani erken olması bizim için daha iyi oldu açıkçası.
Aslında elini de çok güzel kullanmaya başladı. Sanki orijinal her şey yolundaymış, doğuştan böyleymiş gibi.
Evet. Evet, evet, evet.
Aslında o algılama süreci nasıl gelişti sizin için? Hala gelişmeler var, devam ediyor galiba.
Var hocam yani bir çatal tutması bile şu an bizim için mükemmel bir sonuç alıyor. Kalem veriyorum arada eline. Hani tutsun, çizsin şeyin şeklinde. Onu bile tutunca çok duygulanıyoruz.
Bence aslında şu anda sağ elini sol eli kadar kullanmaya başlamış.
Evet.
İki elini de aktif kullanabiliyor. Şimdi nasıl mesela bir insan sağlak ya da solak olabiliyor ya hocam.
Buraya gel buraya.
Kızımız sağ elini ilk başlarda kullanamadığı için sola ağırlık veriyordu. Ama solunu geliştirdi ve biz sağ fizik tedavisini arttırdığımız için şu an iki elini de rahat bir şekilde kullanabiliyor. Hani tüm hayatını etkiliyor.
Yani aslına bakarsanız yani böyle bir elden böyle öyle bir elden bu hale gelmek çok mükemmel bir şey.
Dezavantaj avantaj oldu. Çok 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 bir şey hocam.
Yani ben de yani aslında sizin desteğinizle bu hale geldik. Aile yaklaşımı ve desteğinin çok önemli olduğunu, yani her zaman yani bu konuda ailelerin asıl tedavinin merkezinde olduğunu söylüyorum. Siz diyorsunuz ki bazen fizik tedaviye götürüyoruz ama ben hep annenin veya babanın bu işte daha etkin olduğunu ve bu işte daha çocukla beraber olduğunu düşünüyorum. Yani fizyoterapist en fazla 20 dakika, yarım saat onunla beraber olacak.
Evet.
Tabii.
O da etkili tabii ki ama ailenin bu işin içinde olması çok önemli. Her zaman bu sonucu çok etkiliyor. Ya şimdi yürümeye de başladı aslında, bundan sonra düşme şaşma zamanı.
<laughs> Tabii.
Ya ben de hep aileler diyor ki ya ben bu yaşta çocuğumu nasıl ameliyata vereceğim?
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Ya bu yaşta nasıl kıyacağım? Ya sonuçta eğer bu yaşta yapmazsanız sonuçlar kötü olacak yani. Hep söylüyorum yani hep.
Evet.
Biz de çok korktuk hocam. Hani gerçekten 5 aylık küçücük bir çocuk daha oturmayı beceremiyor. Küçücük işte narkoz alacak, yok işte vücuduna dikişler atılacak, kesikler olacak. Hani gerçekten insanlar korkuyor. Biz de korktuk. Ama şu an sonuçlarını gördüğümüzde hani her ay farklı bir şey ekliyor kendine çocuk. Hani o kemik oraya oturuştuğunda, eli uzamaya başladığında, çünkü bizde el kısalığı da vardı. Her saniye o her gün kemik eğildiği için kemik dirseğine doğru böyle U şeklinde gelmeye başladı. Bu ilerleyen zamanlarda hani birkaç doktorumuz 4 yaşından sonra tedavi edelim, daha çok küçük kelimelerini kullandı ama biz anne ve baba olarak şuna şahidiz. Eğer ki biz çocuğumuzu ertelemiş olsaydık, 4 yaşına bırakmış olsaydık şu an elini kullanmayı değil kolunu şekillendirme şansımız yoktu. Ben bunu bir baba olarak söylüyorum. Hani
Aynı zamanda sen bir sağlık personelisin.
evet, ben bir sağlıkçıyım. <laughs> Gerçekten insanlara riskli gelebilir.
Evet.
Ama hem bir baba olmak hem de bir anne olmak hani bir şeyi büyüttüğünü, şekillendirdiğini görmek çok farklı bir duygu. Hani biz korktuk.
Aslında hani sizin söylediğiniz şey şunu da ben Artı hani siz hani olmayan, kullanamayacağı bir şeyi kullanır hale
Evet.
Evet.
getirmek de size ayrı bir huzur ve şey sağlıyor galiba, amaç sağlıyor.
Evet, evet, evet hocam.
Ben hep söylerim, bu çocuklar çok akıllı ve Allah bir yerden alıyor, bir yerden veriyor.
Evet, gerçekten öyle. <laughs> Gerçekten öyle.
Çok akıllı, gönülden veren çok güzel çocuklar oluyor.
Evet.
Hep öyle rastladım. Zaten büyüdüğünde görürüm inşallah.
İnşallah hepsi size yer hocam.
İnşallah.
<laughs>
Yani ben onların böyle olduğuna da çok seviniyorum ama yani çok akıllı olacaklar kesin.
<laughs> Dur ya.
Çünkü bu dönem onları da eğitiyor aslına bakarsanız.
Tabii ki de, tabii ki de.
Yani hani biraz acı çekiyorlar, biraz şey yapıyorlar ama yapman gerekiyor.
Kızımız çok dayanıklı. Evet.
Yapması gerektiğini algılıyorlar bazı şeyleri. Bazı yerlerde bazı aktiviteleri yapmaması veya yapması gerektiğini algılamak ileriki yaşlarda onları çok eğitiyor.
Evet.
Bence onlar için de güzel bir eğitim safhası bu.
Evet.
Yani hiçbir zaman hiçbir eğitim bu kadar etkili olamaz. Çocuklar da bu işe adapte oluyorlar sizin sayenizde.
Oluyorlar hocam.
Bence her şey çok yolunda gitti. Ben size de destekleriniz için yani inşallah devam edeceğiz.
Her zaman hocam.
İnşallah her zaman hocam.
Hep birlikteyiz hocam.
Ama yani sonuçta olacak, başımıza gelecek her zaman olabilir. Bunu en iyi şekilde nasıl atlatırız?
Tabii hocam.
Hep beraber ona bakmamız lazım.
Tabii, tabii, tabii hocam.
Bizim ödevimiz de, bizim sizi yönlendirmemiz de hep o yönde olmalı. Ben kendi çocuğum nasılsa sizin çocuklarınıza da aynı şekilde davranmayı istiyorum. Yani gerçekten kendi çocuğuma da yani bugünkü bilgimle böyle yapardım. Eğer Allah'a şükür ben başıma gelmedi ama gelen her kim varsa aslında hani şunu sağlamak lazım. Ya gerçekten bazen güvenmek de lazım insanlara. Yani hani bu adam bu iş tecrübeyle bu işi yapıyorsa, yani bu lafı bize söylüyorsa yani bir anlam vardır demek lazım.
Çok önemli bir şey. Evet hocam.
Çünkü gerçekten yani ameliyat yapmak için ameliyat yapmak değil, gerçekten insanlara faydalı olmak için ameliyat yapmak lazım.
Evet hocam.
Ben hep öyle söylüyorum size, ben de öyle yaklaşmak istiyorum. Yani aslında bu videoların amacı da insanları yönlendirmek. Yani yoksa başka bir amacı yok. Ben anlatsam insanlar belki bu kadar zamanlamanın veya işte sürecin ne olduğunu bilmezler. Ben size hep şey söylerim. Yani bu süreci başkalarına anlatmanız lazım. Onun için bu YouTube videolarını çekiyoruz.
Evet hocam.
Yani sizin son söyleyeceğiniz ailelere mesajınız neyse onları da alalım. Ondan sonra bitirelim videoyu isterseniz.
Yani Üzülmesinler. Yollarından asla şaşmasınlar. Doktoruna güvensinler. Siz ilk öncelikle size güvensinler. Biz de çok tereddüt ettik hani ameliyat olacağında. Hatta ameliyathane kapısında <laughs> beklemiştik saatlerce kızımızı.
Evet, evet.
Ama bırakmasınlar. Ne fiziğini bıraksınlar. Hani sağlığı çok önemli. Biz mutluyuz.
İnşallah Allah yolunu açık etsin. Her
İnşallah hocam.
İnşallah.
şey yolunda gitsin. Ben yani çok güzel ve mutlu bir çocuk olacağına inanıyorum.
Bu tarafa gel.
İnşallah gözleyeceğiz hep beraber.
İnşallah hocam.
İnşallah, inşallah hocam.
Teşekkürler hocam.
Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Aşkım buraya gel.